Bakınız İngiltere'de, şöyle biraz geçmişe gidiyorum. bin sekiz yüz altmış iki bu madende göçük iki yüz dört kişi ölmüş. bin sekiz yüz altmış altı grüz ve kömür tozu patlaması üç yüz altmış bir kişi ölmüş yine İngiltere. Belçika'da seksen yedi metan gazı patlaması yüz yirmi. İngiltere'de bin sekiz yüz doksan dört kömür ocağında patlama iki yüz doksan. Fransa'ya geliyorum. bin dokuz yüz altı dünya tarihinin en ölümlü ikinci kömür madeni kazası, ölen bin doksan dokuz. Daha yakın dönemlere şöyle geleyim diyorum. Burada da farklı şeyler var. Japonya bin dokuz yüz on dörtte altı yüz seksen yedi Kyushu adasında Mitsubishi Hojo kömür madeninde bu meydana geldi. Çin bin dokuz yüz kırk ikide dünyanın en çok ölümlü kömür madeni kazasına gaz ve kömür tozu karışmanın neden olduğu sanılıyor. Ölüm sayısı ne biliyor musunuz? bin beş yüz kırk dokuz. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde yine Çin'de bin dokuz yüz altmış kömür madeninde metan gazı patlaması altı yüz seksen dört. Ve Japonya'da bin dokuz yüz altmış üçte yine kömür tozu patlaması dört yüz elli sekiz. Hindistan'da bin dokuz yüz altmış beş grizu patlaması üç yüz yetmiş beş. Yine Hindistan'da bin dokuz yüz yetmiş beş metan gazı alev aldı, patlamayla madenin çatısı çöktü ve üç yüz yetmiş iki. Bu ocakların <clears throat> bu noktada bu tür kazaları sürekli olan şeyler. Bakın Amerika teknolojisiyle her şeyle bin dokuz yüz yedi iki ayrı madende grizu ve kömür tozu patlaması üç yüz altmış bir. Arkadaşlar, yani biz bir defa bu tür ocaklarda, kömür ocaklarında, madenlerde bu olanları lütfen buralarda hiç bu tür olaylar olmaz diye yorumlamayalım. Bunlar olağan şeylerdir. Bakın literatürde iş kazası denilen bir olay vardır. Bu sadece madenlerde olur diye bir şey yok. Başka işlerde de olur, iş kazası. Burada da olur. Ve bunun yapısında, fıtratında bunlar var. Hiç kaza olmayacak diye bir şey madenlerde yok.